Dostlarım herkese selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz 4 tane civcivimiz vardı. 2 tane siyah, 2 tane de beyaz vardı. Peki ya ne oldu? Civcivlerin sayısı 6'ya çıktı. 2 tane de dostlarım böyle turuncu aldım. Tam turuncu olmasa da bunlar turuncu. Ve bu da tavuk oluyormuş. Kamera dondu ya. Dostlarım şu anda kamera bir donukluk geçiriyor. Heh, kendine geldi. Şimdi şöyle göstereyim. Şu beyaz, şu iki açık tondaki sarı civcivler erkek olacakmış. Yani horoz olacakmış. Geri kalanlar siyahlar, turuncular falan da tavuk olacak. Yani iki tane daha getirdim. Denk aldım ve bunlar da tavuk oluyormuş. İnşallah büyürler de dostlarım, şu siyah yavru biraz gözüme kötü gözüktü ya. Yani durumu pek iyi değil gibi. İnşallah bir şey olmaz. Dostlarım taneleri 50 lira bu civcivlerin. Burada kaç lira var şu anda? 100, 200, 300. 300 <laughs> lira. Eskiden de demek ki 5 liraymış. Çünkü her şeye yani baktığım kadarıyla yani 2019 yılından falan bahsediyorum. 2019'da şimdiki yıla baktığım zaman dostlarım her şeyin arasında 10 katı kadar fark var. Yani ben onu fark ettim. Demek ki bunlar eskiden de 5 lira, 5 lira falanmış. Yani yine aynı hesaba denk geliyor. Eski fiyatlarını bilmiyorum bunların ama. Bakın suyu falan içiyorlar maşallah. Dostlarım bir de akşam şöyle bir şişe yaptım. Sıcak su, tamam mı? Bakın ışık da taktım. Şu anda ışığı test ediyorum. Evet. Isınmış biraz. Akşam sıcak suyu doldurdum cam şişeye, tamam mı? Etrafını böyle şeyle sardım. Dostlarım yatarken bunun etrafına falan dolandılar. Bayağı bir keyifleri yerindeydi. Ve dostlarım bakın şöyle bir ışık aldım. Bir arkadaş yorumlarda ışık kullanmam gerektiğini söylemiş, sağ olsun. Yani faydası oldu onun yorumu. Hemen dostlarım gittim ışık aldım. Aldığım kişi bunun 25 volt olduğunu söyledi. Bir de 100 wattlık aldım. O da burada dostlarım. Bakın şöyle. Şimdi ben bunu denedim, tamam mı? Isıtıyor ama öyle tahmin ettiğim kadar bir ısı vermiyor. Aslında ben bu yüzü almayacaktım. Ya dedim şimdi bu az ısıtır, tamam mı? Dedim yüzü de alayım. En azından çok ısıtırsa yüzlük biraz çekerim ışığı. En azından yine bir sıcaklık olmuş olur. Bakın bu yüzlük olan. Şimdi şuna bakıyorum. Sanki bu biraz daha mı? Ya hissetmiyorum ki arkadaş ya. Dostum şundan aldım. Şu sanki daha iyi ısıtıyor ya. Normalde bu şeyin dostlarım lambası buydu. Bunu sıcaklık falan vermiyor bu. Bu normal. Bu sanki biraz ısı veriyor gibi. Şimdi ben bunu denedim, tamam mı? Bu ısı veriyor ama ya arkadaş şurası da sıcak yani. Bu lambayla mı alakası var? Neyse bu kalsın da böyle. Bakın siyah yavrumuz suyunu içiyor. İnşallah iyi olur.
Ya çok güzel bir şey ya. Keşke yavaş büyüseler var ya. Dostlarım ben söyledim. Arkadaşım da dedi. Bunlar kurbana kadar ancak güvercin boyutlarına falan gelir dedi. O kadar fazla büyümezler kurbana kadar. Ben de ondan sebep dostlarım böyle aldım. Normalde alsam bile şey zaman alırdım. Kurbana gitmeye yakın bir hafta 10 gün kala. Arkadaşlar alınca tamam dedim ben de alayım. En azından yavaş büyüyorlarmış. Şimdi şunu şöyle mi yapsak acaba ya? Bu arada dostlarım Beşiktaş maçı var bugün. Beşiktaş Fenerbahçe maçı. Akşama bir sürü plan var. Beşiktaş'ın maçını izlemeye gideceğiz arkadaşlarla. Bir tane kafeye gideceğiz. Şimdi arkadaşlardan Fenerbahçe olanlar da var. Sırf maç izlemek için, ortam için gelen Galatasaraylı arkadaşım da var. Tek Beşiktaşlı benim bu arada. <laughs> İki Fenerli, iki Galatasaraylı, tek Beşiktaşlı da benim. Şöyle düşünün, tamam mı? Bu ikisi Galata olsun, bu ikisi Fener olsun. Siyah da ben olayım, Beşiktaşlı, onun gibi düşünün. Yani arkadaşlarla maç izlemeye gideceğiz. Bir tane kafede. Ya benim planım normalde evde izlemek. Böyle cips falan, çekirdek falan, fındık fıstık alıp. Ama tabii arkadaşlarla daha eğlenceli olur. Keşke yanımda beni destekleyecek bir Beşiktaşlı olsaydı. Hatta Galatasaraylı arkadaşıma dedim ki kanka dedim siz de yalandan beni destekleyin dedim. En azından yalnız kalmayayım. Gol atacağımız zaman siz beraber kutlama yapalım. Neyse işte akşama da inşallah güzel bir maç izleriz. Evet, civcivleri de bu şekilde. Şimdi kuşları göstereyim sizlere. Evet dostlarım, burada da kremiye yavru var. Şu anda bu karantinada. Ama bunu limonla paşanın yanına koyabilirim. Boncuk. Aferin benim kızıma. Beraber maç izleyelim mi seninle? Lan seninle ne kadar maç izlemişizdir kim bilir ya. Değil mi? Ya benim kızım. Dostlarım maç izleyeceğim zaman tamam mı? Bu da tabii benimle ilgileniyor. Omuzuma falan geliyordu. Bu arada bayağıdır da hiç maç falan izlemiyordum. Bu son zamanlarda tekrardan maç izlemeye başladım. Şimdi dostlarım çok yoğun olduğundan dolayı emin olun hiç takip edemiyordum şu futboldur, mutboldur falan filan. Şimdi biraz rahatladım. Çok şükür, çok şükür. O kadar yoğunluğum yok. He, ne oldu benim kızım? Kız mısın erkek misin ya? Bir belli et kendine. Kızsa dostlarım adı Hayal olacak. Zaten önceden söyledim. Erkekse de Gürbüz. Babasıyla uyumlu olsun. Ya bu erkek de olma ihtimali de var yalnız. Bakın şöyle göstereyim de. Dostlarım şimdi şey diyorlar. Bunun cinsiyeti tam neden anlaşılmazmış biliyor musunuz? Bu kırmızı göz tür kuş olduğundan dolayı bunun cinsiyetinde yanılmalar olabilir. Yani erkekse de dişi gibi gözükebilir. Yani ondan sebep biraz şey yani zor anlaşılması.
Bakalım büyüdüklerinde nasıl olacaklar. Bakalım bu nasıl sıcaklık veriyor ya. Acaba daha fazla vermesi lazım mı? Yoksa bu iyi mi? Bilemedim. Şöyle biraz daha yakın edeyim. Dostlarım şimdi sıcaklık yok, tamam mı? Nasıl yok? Mesela nasıl yok? Benim tahmin ettiğim sıcaklık yok. Ben dedim herhalde bir sıcak falan olur. Evet dostum, şu lambayı biraz daha indireyim de şöyle. Ben tabii bu lambayı da ayarlayacağım. Şu anda tam ayarlı değil. Bu iyi ya bence. Bir de bu biraz kalsın dostlarım. Olmadı tekrardan yüzlüğü takarım. Ya ben dedim ışık gözlerine falan zarar vermez mi? Yok dediler. Hiçbir sıkıntı olmuyormuş. Bu ışık civcivlere bir şey yapmaz mı? Yapmazmış dostlarım. Şimdi bir ellerimi falan yıkayayım. Ondan sonra bu yavrulara bakalım. Baharın yavrularına. Evet dostlarım, şimdi ellerimi yıkadım. Ne olur ne olmaz civcivlere dokunduk. Şimdi civcivler neden burada? Havalar tam biraz daha ısınsın. Aslında hava sıcak. Ama pek güvenemedim yani civcivler açısından. Ne olur ne olmaz. Zaten biraz tüylendikleri zaman onları şey yapacağız. Terasa koyacağız. Bakın, maşallah. Bunlar da bayağı güzel büyümüşler. Ne oldu? Dostlarım bir de kuzenimin kuşunun yavrusunu göstereyim size. O da bana video gönderdi. YouTube'a koyayım. Bir de siz izleyin onu.
Evet dostlarım, o yavru da benim kuşa benzemiş. Ama onun kanatları düz. Yani böyle iz yok. Mesela benim kuşun böyle izleri var. Mesela ben böyle izli kanadı daha çok seviyorum. Şöyle göstereyim dostlarım. Mesela gündüzün izleri siyah değil de kendi renginde, görüyor musunuz? Mesela baharda da fazla bir iz yok. Mesela şimdi bir de boncuğu göstereceğim. Yani bu spangle cinsi oluyor renk olarak. Bir de boncuğu göstereyim sizlere. Bakın boncukta da siyahlık var. Mesela ben de bu böyle siyahlık olanları seviyorum. Görüyor musunuz? Bilmiyorum, daha hoşuma gidiyor. Daha düzgün duruyor. Ne oldu lan? Oğlum tamam, yanına bir arkadaş koyarım seni. Zaten iki yavru büyüyecek. Dostlarım bakın, flash tuttuğum zaman bu arada renkleri de belli oluyor. Babasının rengi gibi gözüküyor yani. Hele kamerada daha çok belli oluyor. Görüyor musunuz? Ne oldu? Yaramaz şey seni. Ah be kuzum benim be. Kardeşlerin öldü ya. Onların ömrü bu kadarmış. Allah sana uzun ömürler versin inşallah. Ne oldu benim kuzum? Gel buraya gel. Gel. Civcivlerin üstüne gitmezsen gel tabi. Gel elime gel. Gel benim kuzum gel. Gel. Aferin sana. Kırmızı gözlere bak be. Kırmızı göze bak be. Dostlarım boncuk bu yavruya fazla bir şey yapmadı. Yani paşayı sevmedi ama bu... Yani bakmayın böyle yaptığına. Yani paşa yaptığı gibi davranmıyor. Dün mesela yine uçurduğum zaman yavruyla böyle gagalarını birbirine falan değdiriyordu. Mesela paşaya saldırıyordu boncuk. Ama Kremio yavruya bir şey yapmıyor. Ne oldu? E benim oğlum gel. Bak ağzından oğlum kelimesi çıktı. Erkek misin lan acaba? He? Bak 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 boncuğa bak. Boncuk saldırmıyor dedim. Yavruya saldırıyor. Ya dostlarım şimdi şöyle bir şey var. Tamam biz bunu ayrı tutalım ama bu yavruya da sonuçta bunlardan bulaştı yani. Aslında ayrı tutmam biraz mantıksız ya. Harbiden bak şimdi düşününce bana mantıksız geldi. Yani ben bu kuşu dışarıdan getirmedim. Yani demek ki bunların bağışıklık sistemi güçlüymüş ki bunlar o hastalığa düşmüyor yani. İnşallah buna bir şey olmaz. Yani ilaç şeyine başladık inşallah. Mesela bugün sade su var ama yarın o ilaçtan bir kere daha vereceğim. İşte bir kere daha verdim inşallah hayvanın bağışıklık sistemi falan bayağı bir güzel olur. Benim aldığım ilaç vardı dostlarım. Direkt ben bu hastalıkla alakalı bir ilaç. Yani vitamin falan değil.
Mesela diğer kuşlara bir kere vereceğim ama bu yavruyu bir kere daha vereceğim. Sonuçta bunun kardeşleri öldü. Lan oğlum gelsene içeri gir ya. Yanama şeysini. Dostlarım bu arada formamı falan da giydim. Bakın şöyle. Bakın dostlarım formamı giydim. Ondan sonra atkımı falan taktım. Akşam maç izleme. Evet dostlarım şöyle. Gel bakalım buraya gel. Gel buraya yanıma şeysini. Gel buraya. Gir içeriye oğlum. Ne oldu? Ha benim oğlum. Evet, Kremio yavrunun kafesini de süsledim böyle. <laughs> Ben formayı giydim. O da atkıyı alsın. Gel. Bununla beraber maç izleyeceğiz. Tabii evde olamayacağım ben. Bu yavru da tek başına burada takılsın. Geç bakalım. Geç. Aferin sana. Geç geç geç. Lan oğlum ayağın acıyacak. Evet dostlarım. Video izleyen herkese Allah'a emanet olsun. Videoyu kapatayım artık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Allah'a emanet.